Aman ne? Afet öğretmenim.
Afet öğretmen ya. Sen ne yapıyorsun bakayım burada?
Şimdi şu şöyle oluyor. Kız arkadaşımı bekliyorum ya.
Mennan bana yalan söyleme.
Söylemeyeyim Afet öğretmenim. E, e, tuvaleti bekliyorum. Yani e, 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 geçenlerde çocuklar sifonu neyin neyin çalıyorlarmış. O yüzden burada bekliyorum ya.
Mennan!
Mennan dediniz. Yüce Rabbimin lütfu, gözlerimin nuru, amil bey amirim tuvalete giren öğrencilerden para alacağım dediydi de o yüzden ben de şey ettiydim mecburen yani.
Demek öyle ha? Ben bunun hesabını sonra sana soracağım. Bu ses ne?
Hangi ses Afet öğretmenim?
Bu ses ne? Çekil bakayım.
Ama yani...
Aması maması yok, çekil.
Çekil öğretmenim.
Bu aküler ne Mennan?
Şimdi şöyle oluyor Afet öğretmenim, okulumuzun celeyanları kesildiğinde, yani celeyan şeysinde yani. <laughs>
Ben burada yokken çok fazla kapı pencere açık kalmış. Her taraf ceryan yapıyor baksana.
Celeyan öğretmenim.
Kaçın.
Afet Hanım. Hatırlamadınız mı beni? Ben Mehmet'in annesi Leyla.
Ay, hatırladım tabii de ne bileyim kıyafet beni şey. Siz burada okulda çalışmaya mı başladınız?
Ee, şey, Amil Bey.
Ne olmuş Amil Bey?
Geçenlerde bir para istemişler. Veremeyince de bizim oğlana annen gelsin o zaman okulda bir temizlik yapsın demiş. Ben de kalktım geldim.
Ay, yapmayın ne olur, bırakın lütfen.
Ay hiç önemli değil Afet Hanım. Çocuklarım için temizliyorum. Hem bu okul çok kirlenmiş. İyi bir temizlik fena olmaz diye düşünmüştüm.
Doğru, haklısınız. Bu okulun çok sıkı bir temizliğe ihtiyacı var. Haklısınız.
Mektubunuzu annemle birlikte bozduk. Ay yani şey okuduk. E, çok sevindik. Özellikle annem çok sevindi.
Aa, demek çok sevindi. E, o zaman bu nikah işlemlerimizi biraz hızlandıralım. Ne dersiniz Sevda Hanımcığım?
Şey e, bilmem ki. Yani annem burada olmadan ben tek başıma karar veremem ki.
E, ama Sevda Hanımcığım ben sizle evleniyorum, annenizle değil.
Aa, ne biçim konuşuyorsunuz öyle? Ya yarın öbür gün çocuğumuz olursa ona kim bakacak? Annem tabii ki. Annemle aranızı iyi tutsanız hiç fena olmaz. Eh ne de olsa ben çalışan bir kadınım biliyorsunuz.
Çocuk ha? Ağzınızdan bal damlıyor. İnşallah, inşallah.
Amil Bey!
Ee, ben elinizi şey ettim. Biraz burkulmuş galiba, merak etmeyin geçer. Ee, ne vardı Afet Hanım?
Efendim ben bölmeyeyim, siz Sevda Hanım'ın elini şey edin, ben sonra gelirim.
Ben de zaten çıkıyordum. Buranın havası da epey soğudu zaten.
Konu nedir Afet Hanım?
Tuvalet?
İki kapı yanda yanlış geldiniz.
Ben doğru geldim efendim. Devletin okulunun tuvaletlerini parayla kullandırmak kimin aklına geldi acaba? Sorabilir miyim?
Soramazsınız efendim. Bana hesap soramazsınız.
Sorarım efendim. Şayet devletin okulunun tuvaletleri parayla kullandırılıyorsa ve de bu okulun temizliğini maddi durumu iyi olmayan öğrencilerin velileri yapıyorsa ben hesap sorarım.
Döner sermayesi için yapıyoruz bu okulun bunu. Önümüz kış. Kömür alacağız. Döner sermayede ekmek arası döner alacak para kalmadı şerefsizim.
Kimin yüzünden şerefsizim?
Sizin yüzünüzden bütün kaynaklarımı kuruttunuz.
Eğer bir bataklık sivrisinek üretiyorsa o bataklığı kuruturlar Amil Bey.
Bu konu burada kapandı Afet Hanım. Yine Kastamonu'yu özlediniz galiba.
Ben devletin öğretmeniyim. Memleketimin her yerinde görev yaptım. Gerekirse tekrar yaparım ama bu okuldaki görevlerim hala bitmedi, bunu unutmayın.
Çatlak bu kadın ya, çatlak şerefsizim. Ne güzel Sevda Hanım'la muhabbeti koyultmuştuk ya.
Abla, yemek ne zaman hazır olur?
Top ne zaman patlarsa daha bir saat var. Ne o padişah hazretleri? İngiliz kraliyet ailesinin protokol yemeğine mi davet var?
Yine nereden bu asabiyetin kaynağı?
Çünkü abla burada çalışıyor, senin umurunda değil. Yardım eden yok. Sürmüş sürüştürmüş, sadrazam torunu musun sen?
Abla ders çalışacağız. Rüya çağırdı. Tarih konularını tekrarlayacağız.
Bak sen bunca yıllık kardeşimin başına ilahi değnek değdi. Mucize oldu, hak yolunu buldu kardeşim.
İnanmıyor musun sen şimdi bana?
Hangi konuyu tekrarlayacaksınız?
Son anlattığın konuyu.
Ne anlattım ben en son?
Abla ne anlattığını bilsek tekrar eder miyiz? Ya doğru dürüst anlatamıyorsun diye faturayı bize kesme. Ben kaçtım.
Ya ben anlatırım, gel sen, gel sen, bir dakika gel sen. Soysuz. Kime çekti bizim gibi soylu ailede?
Hayatım nihayet baş başa mıyız?
Nasıl baş başa?
Ee, sen beni neden çağırdın ki?
E, ders çalışmak için.
Ee, ders çalışmak için. E, tamam, ders çalışırken baş başa olacağız. Ben o manada söylemiştim.
Evet, nereden başlıyoruz? Hah, madem dersimiz tarih, şöyle Lale Devri'nden bir kupleyle başlasak olmaz mı? Ben pek severim Lale Devri'ni. Öyle bahçede kaplumbağalar, üzerlerinde mumlar. Ah, ah.
Annem lise ikiden sonra okumama izin verseydi çocuklar ben kim bilir daha neler öğrenecektim ama işte mukadderat. Gelinlik kız oldum. Erkekler asılır seni rahat bırakmaz dedi. Çekip aldı beni okuldan.
Ürperi abla, sen hani akrabalarını ziyarete gidecektin.
Niye Rüya? Bir sorun mu var? Yani varlığım sizi rahatsız mı ediyor?
Yani biz ders çalışırken bizi izlemen biraz tuhaf geliyor.
Böyle manken gibi bir genç kızı evde tek başına ve savunmasız mı bıraksaydım? Hoş değil.
Ürperi abla, Kerem benim sınıf arkadaşım. Bizim birlikte ders çalışmamızdan daha doğal ne olabilir ki?
Üçümüzün birlikte ders çalışması daha doğal Rüya. Hadi başlayın, ben dinliyorum. Hadi.
Tekke ve zaviyelerin kapatılması.
Nasıl tekke? Ne tekkesi? Şimdi burada bir gönderme mi yapıyorsun bizim eve çocuğum sen? Evinize giren çıkan belli değil. E, eviniz tekkeye döndü falan mı diyorsun? Sen ne diyorsun?
E, ama Ürperi abla konunun ismi öyle.
Ürperi abla, her konuyu üstüne alınmasan diyorum. Yani tarih bu, bitmiş gitmiş. Bizimle ne ilgisi olabilir?
Tarih tekerrür eder Rüya. Ben bu konuyu hiç beğenmedim. Değişsin bu konu. Değiştirin.
Ama bu bizim ders konumuz.
E, tamam Rüya tamam. Başka konuya geçelim. Kılık kıyafet inkılabını işleyelim.
Aa, nesi var çocuğum şimdi benim kılık kıyafetimin? Sen ne ima ediyorsun ki? Benim entarimin şık mı rüküş mü olduğuna sen mi karar vereceksin? Nedir?
Ürperi abla.
Tamam Rüya tamam. Tamam boş ver, başka bir şeyler buluruz. Buluruz bak, bak bakalım.
Bak.
Ah işte bu. Kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınması.
Ha, seçemiyoruz efendim, seçemiyoruz. Şu yaşa geldik, konumuzu komşumuzu seçemedik mesela. Siz örtün o konuyu, örtün, geçmiş o.
Ürperi abla yeter.
Nasıl yeter Rüya? Kime yeter? Ders çalışıyoruz kisvesi altında, bana etmediğiniz hakaret kalmadı şurada. İyi ki oturmuşum da denetliyorum sizi. Yok mu Lale Devri? Açın, şöyle bir iki kuple bakalım. E açın.
Vay be! Sabah ettik en şafağından.
<laughs> Valla. Ya seninle olmak çok eğlenceli Sedat.
Defne.
Evet.
Ee, ben galiba... <laughs> Nasıl söylenir? <laughs>
Hadi söyle.
Şey, sanırım...
Ya hadi.
O Defne nasılsın?
Aa, bir dakika. Ne yapıyorsun?
İyiyim, senden ne haber?
İyidir vallahi.
Ay özür dilerim beklettim canım. Ay ne kadar dayanma ya.
Yok canım. Önemli değil.
Yarın sana yeni kıyafetler alalım.
Neden? Benim kıyafetlerimin nesi var?
Ya sana layık kıyafetler alalım. Şu paçozlardan kurtul. Hı?
Gerek yok.
Bana fakir ama gururlu tripleri yapma Sedat. Bu konu kapanmıştır. Tamam mı?
Tamam.
Çocuk, haberin var mı abi?
Hah.
Ense kapama günleri bir gün geriye alınmış.
Nasıl ya?
Ya oğlum sen hiç bugün cuma enseni kapa diye bir şey duymadın mı?
Duydum.
Heh, işte o gün var ya artık perşembe günleri. Ya bundan sonra perşembe günleri kapayacağız ensemizi.
Hadi ya. Niye ki?
Hadi ya.
Hadi ya. Niye ki?
Niyesi var mı oğlum? Milletçe şaplığa en çok ihtiyaç duyduğumuz günler. Şaplaktan tasarruf etmemiz lazım abi. Bu yüzden bugünden itibaren Bakanlar Kurulu ve...
İttihat ve Terakki Cemiyeti.
Evet, o cemiyet tarafından abi şaplak günleri bir gün geriye alındı. Enseler perşembe kapanıyor abi. Artık bugün perşembe enseni kapa.
Bugün.
Bugün işte. Kapa.
Kelle kelle.
Çok güzel.
Bak gördün mü? Nasıl korumatik oldu.
He?
Gördün mü? Ya korudun enseyi.
Günaydın çocuklar. Oturun.
Arkadaşlar, arkadaşlar Afet Hoca geliyor, Afet Hoca geliyor.
Geç. Geç.
Arızalı geç kaldı. Abi hepten şaşırdı bu ya.
Geç kaldım. <laughs>
Şaşırdı.
Çocuklar bugün sizlere İkinci Dünya Savaşı'nın başlama nedenlerini anlatacağım.
Oğlum niye senin elin sürekli ensende?
E, öğretmenim bugün perşembe ya. Hani enseyi kapama günleri bir gün önceye alınmış ya.
Otur yerine. İndir ellerini. Dinleyin beni. Dört yıl süren Birinci Dünya Savaşı'na katılan ülkeler çok büyük can ve mal kaybına uğradılar. Üstelik bu savaşa katılan ülkelere ağır şartlarda antlaşmalar imzalattırıldı. Almanya'dan Japonya'ya, Rusya'dan Amerika'ya kadar birçok ülke bu İkinci Dünya Savaşı'na katıldı. Arif, senin bildiğin başka kimler var bu savaşa katılan?
Öğretmenim, e, herhalde elfler, hobbitler, bir de büyücü Saruman ve ordusu katılmıştır.
Arif, o senin söylediğin Yüzüklerin Efendisi'ndeki savaş değil mi abi? Değil mi öğretmenim?
Sen otur Arif. Ben bir daha dersi anlatacağım. Otur.
Evet hocam, zil çalmak üzere zaten.
Hoca değil, öğretmen. Sen, e sen hala sınav kağıdını vermedin bak, bütün arkadaşların verdi. Aa, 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 senin sınav kağıdın boş. Sen hiçbir şey yazmamışsın. Yoksa sen bütün yazılı boyunca uyudun mu?
Hayır öğretmenim. Ben bütün sınav boyunca uyanıktım.
Arkadaşlar, bu aralar Ortega hiç iyi gözükmüyor. Baksanıza derste bile onu düşünmeden duramıyor. Yok Hidayet'in dersinde telefon açmalar. Yok Afet Hoca'nın sınavında uyumalar.
Yani ne bileyim. Belki o da Deutschland'a geri dönmek istiyor.
Aa, canım ne yapacak o Deutschland'da filan?
Bence başındaki felaketin farkında değil.
Biz arkadaşıyız. Farkına vardıralım.
Alo? Defne? Ben de seni özledim. Ciddiyim. Ee, şimdi mi? Tamam, bekliyorum. Görüşürüz.
Ortega, seninle konuşmamız lazım.
Konuşalım. Neyle ilgili?
Ee,
Sen ve o kadınla ilgili.
Benim özel hayatım sizi ilgilendirmez.
Bak Ortega, yanlış yapıyorsun.
Yanlış benim yanlışım. Siz kendi yanlışlarınızla ilgilenin Barbie Hanım. Beni rahat bırakın.
Madem öyle diyorsun.
Ortega.
Ne var Kopil?
Yapma be kardeşim.
Ya bari sen yapma Kopil ya.
Abi, o kadın sana göre değil. Bunu sen de biliyorsun.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Onun hakkında iyi şeyler hissetmiyorum ben.
Bundan sonra da hissetme. Bırak ben hissederim abi.
Abi, kadın seni kullanıyor, görmüyor musun?
Ne demek istiyorsun lan sen?
Kadın seni kullanıyor diyorum abi.
Ne demek istiyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor?
Bir şey yok öğretmenim.
Var bir şey öğretmenim, var. Ortega arkadaş tüccarı olmuş. Para için arkadaşlarını satıyor.
Satıyorum lan, var mı? Satıyorum lan.
Sedat, Sedat! Ne, ne, ne yapıyorsun sen?
Benim burada işim yok. Uzak durun benden.
Sedat! Sedat diyorum!
Ortega! Ortega! Sen iyi misin? Ne yaptığını sanıyorsun böyle?
Ne yaptım seni niye bu kadar ilgilendiriyor Gamze? Bizim kavgalarımıza karışma sen. Git o tiki arkadaşlarınla takıl.
Saçmalama Sedat. En yakın arkadaşının kalbini kırıyorsan tabii beni ilgilendirir. Neydi Kopil'e yaptığın öyle? Hiç yakıştı mı size?
Arkadaşlık konusunda ders alacağım son kişi sensin Gamze. Ayrıca benim için üzülme. Nasıl olsa senin için bir şey ifade etmiyorum.
Yanılıyorsun. Ben seni...
Tamam Barbie. Yeniden başlamayalım. Yoruldum artık. Kalbini kırabilirim.
Bak sen iyi değilsin. Gel bir yerde oturup konuşalım.
Başka planlarım var. Yine de sağ ol Barbie. Başka zaman.
Kim bu? Ne istiyor senden?
Ee, Gamze. Bizim okuldan bir kız işte. Boş ver, önemli değil.
Hmm, çok yakışıklı oldun.
Çok güzel elbise. Ama biraz pahalıdır bu.
Hmm, parası çoktan ödendi bile.
Ödendi mi?
Evet, sana küçük bir hediye.
Şey, ama nasıl olur? Ee, madem sen öyle diyorsan öyle olsun.
Para benim değil diyorum abi. Para benim değil.
Nasıl değil ya?
Değil abi.
Oğlum var ya her iddiasına girerim bu herif banka soydu ha.
Abi annemle babam gurbet ellerden, T Fransalarda çalıştıkları parayı benim eğitimim için abi. Dershane param için ayırmışlar.
Oğlum sen dershanelere para yatırana kadar şu bir buçuk yıllık telefon borcunu ödesene.
Arif, her türlü iddiaya girerim. Ben o telefonla hiç konuşmadım abi. Sadece yılan oynadım. Tüm niyetim eğlenmekti abi. Hem yılanın parayla olduğu nerede görülmüş? Ha?
Ya oğlum bak gösteririm yılanı ha.
Arif tamam ya. Oğlum uğraşma çocukla, o hem öksüz hem yetim ya.
Ya ne öksüz Ortega ya? Adamın kapı gibi anası babası var oğlum Fransa'da. Bizim Mozambik'te bile bir akrabamız, ebeveynimiz yok oğlum. Adam eurolarla coşuyor.
Girişimciyseler ne yapalım? Girişimcilerse ne yapalım?
Tamam be tamam. Arif ben borcunu ödeyeceğim Kopil'in ya, tamam ha.
Ya Ortega şöyle konuşup şımartma oğlum şu adamı. Hep senden yüz buluyor zaten.
Ya ne yapalım abi, arkadaşız biz.
Arkadaşız değil mi abi? Kardeşim benim. Senden böyle bir şey beklerdim abi. Gel sarılayım şöyle.
Ne yapıyorsun lan benim?
Abi cep telefonu nerede abi?
Ya çek yeter ama ha. Arkadaşız dediysek o kadar da uzun boylu değil.
Oğlum var ya bak her iddiasına girerim. Biz bu adama verdiğimiz paraların üstüne bir bardak soğuk su içeceğiz oğlum.
Beyler su akar, Türk bakar.
Tamam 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 ha. Boş ver abi gitsin. Sen ne yapıyorsun? Benimle geliyor musun?
Ben Kerem'leyim abi, okulda kalacağım.
İyi hadi. Ne yapalım abi, o çocuk da böyle işte.
Abi ama oğlum gibi para.
Ne o Barbie? Aşağılamaya adam mı arıyorsun?
Yapma Ortega ya. Hemen saldırma. Ben de seninle bunu konuşmak için geldim. Özür dilerim. Seni birden o ortama sokmamam gerekiyordu. Arkadaşlarım biraz haddini bilmez de.
Eh, baba parası bazen haddini unutturuyor insana işte.
Ortega, bunları geride bırakalım istersen. Her şey daha başka olabilir, daha iyi anlaşabiliriz. Beraber nasıl iyi vakit geçiriyorduk hatırlasana.
Öyle mi dersin?
Öyle tabii. Şu sınıfta doğru düzgün anlaşabildiğimiz kaç tane insan var? Ne olur birbirimizi kaybetmeyelim, kırma beni.
Ben zaten seni ne zaman kırabildim ki?
Teşekkür ederim, beni anlayacağını biliyordum.
Ee, şey, benim idmana kadar vaktim var en boşundan. İstersen biraz gezebiliriz.
Ya çok özür dilerim ama arkadaşımla işim var benim. Daha sonra çıkarız, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Ne o Ortega? Barbie'den darbe yemeye doyamadım bakıyorum. Her hafta sağlı sollu yemeklerden önce bir adet draje.
Git başımdan Yeliz. Sinirimi senden çıkartmayayım.
Hiç boşuna sinirlenme oğlum. Biz aynı çöplüğe aitiz işte. Hayal kurmanın alemi yok. Sen kim, Barbie kim? Seni Barbie'nin evine bekçi köpeği olarak bile almazlar.